Sabah olmuş. Bugün de okulum var. Of. Of, çok iyi uykum geliyor ya. Neyse şu çoraplarımı giyeyim. Okul kıyafetlerimi de bir giymeye gideyim. Hmm. Ah. Arkadaşım mesaj attı. Hı? Bir dakika ya. Günaydın yazmış. Ben de ona günaydın yazayım. Tık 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 tık. Tık tık tık. Tamam. Yazdım. Bir de gülücük atayım. Bir dakika ya. Burada ne yazıyor? Cumartesi. Aa, bugün cumartesi. Hı? Ne yapacağım ben? Bugün cumartesi ise okul yok. O zaman boşum. Kıyafetlerimi giyeyim bari. Şunu giyeyim. Şöyle. Şöyle bırakayım. Hı, tamam. İçeri geçeyim. Tokam yok mu benim ya? Hiç tokam. Hiç kalmamış. Neyse, toka takmayacağım. E, kahvaltı yapayım ben o zaman. Değil mi? Dolabı açayım. İçinden şunu. Öncelikle şu dolabı kapatayım da bir dakika. Şuraya bir tezgah koyayım. Hı. Şimdi de şeyleri yapayım, hazırlayayım masaya. Hı. Mis gibi de kahvaltı. Evde zaten tektim. Ay, kaşık almama gerek yok. Şöyle. Aman. Sana mı uğraşacağım be? Neyse. Hı, çatalımı da şöyle alayım. Hı, mis gibi yemek. Yiyeyim bari. Önce bir. Oh. Hı. Şuna da biraz yiyeyim. Ah, makarnamdan da yiyeyim. Çık çık.
Hmm, şunu. Hmm, her şey nefis olmuş. Şunu da bir içeyim. Bitti teneke. Şöyle. Şunları toplayayım. Etrafı da topladım. Çok güzel oldu. Şu pastayı alayım da geri yerine bırakayım. Hı. İçeri geçeyim, oturayım biraz. Dur ya, ben bir kardeşimi arayayım. Pikniğe gidebiliriz herhalde bugün. Hı. Şöyle bir arayayım. Hı. Aa, kardeşim arıyor. Alo? Alo. Alo kardeşim, şey sen boşsan e, gidip e, şey piknik yapalım mı çekirdek kola? Tamam e, olur, benim işim yok yani, gelebilirim çekirdek kola yapacaksak. Ecrin'i de getireyim mi? Tamam o zaman ben seni almaya geliyorum. Tamam o zaman sen ben, ben hazırlanayım, sen beni almaya gel. Tamam mı? Tamam hadi ben kapatıyorum, görüşürüz. Tamam hadi görüşürüz, bay bay. Hah, kapattı. Kapattı. Şimdi ben ne giyeceğim? Üstümü giyineyim ben en iyisi şurada. Atayım. Atayım üstümü giyineyim. Şunu da kolumu da geçirdim mi? Aha, bitti. Açayım. Hı. Çok güzel oldu üstüm. Şimdi gitme vakti. Arasam mı? Neyse. Telefonumu yanıma almayacağım. Gideyim ben en iyisi. Şöyle. Şimdi ayakkabılarım. Bu var. Bu var. Bir de bu var. Bu nasıl? Güzel. Bu nasıl? Kırmızı ama bu yakışıyor. Bunu giyeceğim. Bakayım. Çoraplarım bu. Heh, neyse ben gideyim.
Tamam hadi görüşürüz. Benim de bir şeyler giymem lazım. O giyindi. Açayım şurayı. Ben şunla şunu giyineyim. Hmm, şu ayakkabıları giyineceğim. Evet, bence de bunları alayım. Evet, bunları giyineceğim. Giyineyim. Şimdi çok güzel oldu. Aa, bir şey daha mı taksam? Dur bir bakayım bir şey var mı diye. Ya da yok ya, ben daha bir şey takmayacağım. Neyse. Artık bir tatlı bir şeyler hazırlayayım. Sorsam neyse ya, ben hazırlayayım. Bir şeyler hazırlayayım. Hı. Çok güzel de şeyler hazırladım. Şimdi gideyim bari ben de. Yola çıkayım. Dur mesaj atayım şuna. Tamam. Attım mesajımı. Artık gidebilirim. Hı. Buradalar herhalde. Bir yerlerde olmaları gerekiyor. Aa, merhaba. Ben geldim. Hoş geldin. Biz de buraya sofrayı hazırladık. Biz de buraya sofrayı hazırladık işte öyle. Seni bekliyorduk. Hmm, çok nefis gözüküyorlar. Şu balonlar da çok güzelmiş. Hmm. Hadi gidelim yiyelim değil mi? Evet. Böyle biz şöyle yemekleri falan yiyelim. Şu kutuları şuraya bırakalım. Ay. Kutuları şuraya bırakayım da. Getir bu kutuyu da. Tamam hadi gel yiyelim. Hı. Ay. Beni de bekledin. Tamam otur. Hı, hadi bakalım. Aa, kıyafetin ne kadar güzel. Senin de. Teşekkürler. Ben toka takmadım ama. Ben de. Ece nasılsın ablacığım? İyiyim abla, daha ne olsun. Okul falan ödevler derken çok ee, e, e, çok şey ya, bir sürü ödev veriyorlar. Ah Canım benim ya. Bize de çok ödev veriyorlar. Biliyor musun? Bıktık usandık bu ödevlerden. Artık herkes istemiyor bu ödevleri, değil mi kardeşim? Evet. Ya biz neden e, takım giymedik? Doğru. Bende bu elbisenin aynısı var. Bende de var. E, bende bu elbisenin aynısı var diyorum. E, bende de bu elbisenin aynısı var. E, biz zaten ikiz değil miyiz? İkiziz. E, doğru diyorsun. Neyse biz yemeğimizi yiyelim, değil mi? Evet. Daha ben şöyle değişik değişik pozisyonlarda giydim. Çok değişik pozisyonlar şöyle. Böyle. Ben burada uzanırım. Orada uzanırım. İşte e, neyse. Hmm, çok güzel. Şimdi yiyelim bu yemeklerimizi. Evet yiyelim. Hadi yiyelim. Ellerinize sağlık kızlar. Vallahi yemeği çok beğendim ben. Ablacığım ben de çok beğendim. Ya teşekkür ederim, ben hazırladım. Evet biz şöyle bu şu tarafa doğru gidelim o zaman eğlenmeye. Bence de hadi gidelim. Hadi. Çikolataları almayı unutmayın kızlar. Tamam. Benim kutumda, bu da benim kutumda. Hadi gidelim. Yerine koyalım. Burası özel olarak yapıldı bu arada biz. Neyse. Hadi. Ay ben nereye gidiyorum? Ay çantam çıktı abi, bir dakika. Biz eğlenmeye doğru. Böyle. Şu tarafa oturalım böyle. Ben de oturayım. Ben de. Şeyleri bırakalım. Bir şey içecek misin? İçecek misiniz? İçelim, bir şeyler içelim yani. Ben çok susadım valla, ben içebilirim. Ben çok isterim. Tamam o zaman alın. Bu senin, bu senin, bu da senin. Herkes aldı. Tamam, şimdi size çikolataları veriyorum. Hmm, nefis yok. Çok sevdim var ya. Bari yiyelim, değil mi? Yer değiştirmek mi? Tamam. Neden yer değiştirmek istedim? Kenarlarda çocuklar var ya, onları izlemek istedim de. Buradan da böyle kafanı çeviremiyorum ay Mine. Neyse. Mine. Ne?
Bak şimdi. Annemler benim adımı Aymine koymuş. Senin adına Mine koymuşlar. E senin adına Mine koymuşlar. E benim adıma Aymine. E harbiden ha, benim adlarımız hiç uymuyor. Değil mi? Benimkine de Ecrin koymuşlar ha. Senin adın ne? Ne bileyim. Allah'ım yarabbim. Çocuğa bak ya. Ecrin, senin adın ne? He, Ecrin. Ecrin, Ecrin. Ha, Ecrin. He, şimdi buldum Ecrin. Neyse. Hadi yiyelim şunları. Tamam. Ecrin niye hala yemeklerini bitirmedin? Bak biz bitirdik, az kaldı bizimkiler. Meyve sularımız kaldı sadece. Değil mi? Evet. Tamam, ben de yiyorum hemen. Bak bitti abla. Tamam aferin, hadi kolanı da. Ay ya meyve suyu. Bu Bu meyve suyu çok seviyorum abla. Çok beğeniyorum ben bu meyve suyunu. Ben de kardeşim. Ben de çok beğeniyorum. Çok güzel oluyor değil mi? Aa benimki bitti. Benimki de bitti. Aa benimki de bitti şimdi. Bir damla varmış içinde. Abla. Burada çöp var mı bilmiyorum ki kardeşim. Burada yok, burada yok. Bilmiyorum. Dur ben bir bakıp geleyim. Verin siz kızlar. Abla benimkini de al. Benimki. Abla ağacın arkasına girdim. Abla, abla dur kafana koyayım. Abla olmuyor. Dur ben bir bakıp da geleyim. Buralarda hiç çöp yok mu ya? Aa, ne kadar güzel yerler. Aymine, Aymine ile Ecrin'e söyleyeyim bari. Çöp yok. Dur bakayım. Ay, ne oldu? <sighs> Aymine, Ecrin, ya çöp yok ama çok güzel yerler var. Buralara gidelim. Gidelim, tamam. Bunu şuraya koyalım. Bilin ki burada çöplerimiz var, tamam mı? Çöpleri sen taşı. Nasıl aldı? En ağırını ben taşıyayım. Benim ilk önce ben doğdum. Ay! Ya Mine, sen ilk önce bir, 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 de, bir dakika önce doğdun diye illa sen benim ablam olmuş olmuyorsun.
Ya abla işte, işte boş ver Mine ablam öyle ya. Boş veremiyorum Ecim. Boş veremiyorum. Neyse tamam. Ay. Ben de ben de geliyorum. Beni de bek- Lan beni niye beklemiyorsun? Aa bak Ay Aymina. Aymina. Efendim. Aymina abla. Efendim. Burada bir de şeyler resimler var. Ben bunu yapayım mı değil mi? Yaparsın kardeşim. Yaparsın. Doya doya yaparsın da biz bir ilerleyelim. Bak burada sahne varmış. Sahneye çıkalım. <laughs> Neyse. Burada sandviç satıyorlar. Gel kız. Geldin mi kız? Amina. Şöyle oturalım. Şöyle gideceğiz. Neyse Amina. Bırak oraya çöpünü. Hı. Ben gidiyorum abla. Tamam. Uhu, çok güzel değil miydi? Aynen öyleydi. Kız. Arabam Dacia, seviyorum çift kalem maç ya. Küçük ki göremedi kimseden fayda. İşler yolunda bebek, işler yolunda. Uf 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 çıktı. Çok güzel. Uhuhu. Lan. Kendim de kayabiliyorum. Uhu. Neyse. Ablacıklar siz niye gelmiyorsunuz? Yok biz gelmemeyi tercih ediyoruz. Evet. O zaman biz ben e, oynamaya devam ediyorum. Şurada resim çizmek istiyorum. Tamam git çiz. Tamam git çiz. Uhu. La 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 la. La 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 la. Şurada resim çizeyim. Fırçayı alalım. Çiz, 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 çiz. Çiz, çiz, çiz. Çok güzel bir resim yapacağım. Oo, çok güzelmiş. Ama ben bunu sileceğim. Çok güzel bir resim yapacağım. Siz de göreceksiniz. Bakın arkadaşlar, bakın şimdi ben çok güzel bir resim yapacağım sizlere. Çok beğeneceksiniz. Şöyle fırçamı da alayım. Başlayayım. Sonunda resmim, sonunda resmim bitti. Nasıl arkadaşlar? Ama şimdi daha da şahane bir resim yapacağım. Bunu ablamlara da göstermem gerekiyor. Ama Götürmek de istemiyorum. Ee, şunu ama resim yapamıyoruz. Neden var o zaman bilmiyorum. Böyle asmışlar öylesine. Ablamlara da söyleyeyim ben. Abla abla gelin kalem kocaman bir kalp çizdik. Ablacığım gördük gördük ne çizdiğini. Çok güzel çiziyorsun. Biz de buradan giriyoruz. Hadi sen çizmeye devam et. Gerçekten gerçekten gördünüz mü ablacıklar? Tamam, ben çizmeye devam ediyorum. Siz de izleyin. Tamam. Şöyle sileyim. Ablacığım görüyor musun? Görüyorum kardeşim, görüyorum, sen devam et. Tamam abla. Uhu. Oo, çok güzel oluyor. Ne? Ne renk? Sarı. Bence daha şey. Aa, bunda ne yazıyor? Ne? Mavi. Çok iyi bu. Abla. Abla resmim nasıl? Çok güzel kardeşim, çok güzel. İyi yapıyorsun, iyi. Alışmışsın. Tamam ablacığım. Sileyim. Hı, tamam abla. Ablamla söyleyeyim de gidelim. Abla hadi artık gidelim. Bence de gidelim ya. Akşam oldu. Bence de, baksanıza hava karardı. Hadi gidelim. Ablacığım ben çok sıkıldım. Tamam hadi gidelim Ecrin. E, hadi. Ben bu taraftan, siz e, metroya bineceksiniz. Bizim ev zaten e, ay biz metroya, ben metroya bineceğim. E, biz de yürüyerek gideriz zaten, bizim ev yakın buraya. Bizim ev de yakın da ben metroya gitmeyi tercih ediyorum. Ya gel bizim evde dur biraz. Yok yok gelmeyeceğim ya. Ya olur mu öyle şey, gel ya. Gelmeyeceğim ya. Sen bilirsin. Bir dahakine bizim eve gel. Hadi ablacığım gidelim. Tamam hadi gidelim, al çantaları. Hadi. Hadi. Al çöpü. Al çöpü. Tamam hadi gidelim. Oh be, sonunda eve geldim. Dur kardeşime mesaj atayım ben geldim diye.
Hı, attım. Şimdi üstümü değiştireyim. Nerede? Burada. Bunları bir değiştireyim de. Ah. Ah, oldu. Neyse. Şurada oturayım. Dur kardeşime mesaj atayım. Dur. İyi. İyi. Akşamlar. Tamam. Çok şey ya. Neyse. Ben de azıcık birazcık tabletime bakayım. Üf, canım çok sıkıldı. Biraz oturayım da televizyon izleyeyim. Üf, Ece'nin de annemlere bıraktım. Çoraplarımı da değil de eve bırakmıştım. Nerede ne güzel oluyor şimdi. Buradalar. Oturayım. Kapatayım. Hı. Aa, kardeşim mesaj atmış. Dur bakayım. Ne? Ben eve geldim. Sonra iyi akşamlar. İyi akşamlar demiş. Neyse. Ben de onu yazayım. Ben de ben de eve geldim. İyi, iyi akşamlar. Tamam, yazdım. Yazdım şurada. Oturayım. Ee, bitkiler mi? Ben şurada ya yatmayacağım. Böyle ben şurada yatağımda oturayım biraz. Neyse. Ay ben ne yapıyorum ya? Üstümü değiştirmedim. Üstümü değiştireyim. Açayım şu perdeleri. Üstümü değiştirdim. Birazcık şurada oturayım bari.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like at ya like atmanız yeterli. Ee, yani beğendiyseniz beğenmeniz gerekiyor. Arkadaşlar, eh, eğer bu videoya e, yüz like gelirse bu, e, bu videoda Ecrin kaçırıldı gelecek. Eğer şimdi arkadaşlar videoyu kapatmam gerekiyor çünkü videonun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmanız yeterli. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.